Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda dünyanın en kirli işlerini araştırdık. Geçinmek için bu zorlu meslekleri seçenlere hem kolay gelsin diyoruz hem de toplum adına onlara teşekkür ediyoruz. Çöpçülük dünyanın en kirli mesleklerinden biri. Ev ve iş yerlerinin çöplerini alıp kamyonlara yüklüyorlar. Ağır konteynerları kaldırmak da ciddi güç gerektiriyor. Hatırlarsanız Melih de bu işi bir gün boyunca yaparak ne kadar zor olduğunu görmüştü. Hayvan yetiştiriciliği bir diğer kirli iş. Genelde havalandırması iyi olmayan ahırlarda çalışıyorlar. Ana işleri ineklerin dışkılarını temizlemek ve sütlerini sağmak. Bu ortamda hijyenik kalmak elbette pek mümkün değil. Sıradaki meslek kanalizasyon işçiliği. Tüm atıklar buraya gittiği için kanalizasyonlar dünyanın en pis yeri olsa gerek. Günümüzde kanalizasyon sistemleri genelde makinelerle temizleniyor. Ancak makineler yetersiz kaldığında insanlar lağıma inmek zorunda kalıyorlar. Kanalizasyon işinin arıtma tesisi kısmı da var. Dev tanklarda insan ve sanayi atıkları birikiyor. Tankta bir sorun olduğunda ya da arızalandığında insan müdahalesi gerekiyor. Bunun için tüm işi atık tanklarına dalmak olan dalgıçlar var. Bu da gelmiş geçmiş en kirli işlerden biri kabul ediliyor. Cinayet mahalli temizleyiciliğiyle devam ediyoruz. Bu mesleği yapanlar polis ekipleri olay yerinde incelemesini bitirdikten sonra gelip ortalığı temizliyor. Tabii temizledikleri şeyler genellikle kan ve doku parçaları oluyor. Cinayetin üzerinden zaman geçtiyse çürüyen ve eşyalara işleyen insan dokularını da temizlemek zorundalar. Petrol sondajı işçiliği de hem kirli hem de zor bir iş. Bu insanlar karadan binlerce kilometre uzakta, yani açık denizde veya çöllerde çalışabiliyor. Sürekli kuyudan çıkan petrol ve çamurun içindeler. Ayrıca çok da tehlikeli bir iş. En ufak bir kıvılcım bile felakete sebep olabiliyor. Sırada mezbahada çalışan kasaplar var. Her gün onlarca hayvanı kesiyorlar. Dünyanın en fazla kanla iç içe olan mesleği bu olsa gerek. Kömür madeni işçiliği dünyanın en zor, en riskli ve en kirli işlerinden biri. Mesailerini yerin yüzlerce metre altında geçiriyorlar. Sürekli kömür tozu ve kirli havaya maruz kalıyorlar. Ayrıca patlama ve göçük riskiyle de karşı karşıyalar. Tehlikeli atık işçiliği bu videodaki en kirli ve en tehlikeli iş. Bu işi yapanlar kimyasal, radyoaktif ve zehirli atıkları temizliyorlar. Özel giysiler giymelerine rağmen yeryüzündeki en zehirli maddelerle uğraştıkları için büyük risk altındalar. Ayrıca uzun vadede kanser olma ihtimalleri de çok yüksek. Proktologluk hem yüksek eğitim gerektiren hem de pek iç açıcı olmayan bir iş. Çünkü rektum rahatsızlıklarıyla ilgileniyorlar. Proktolog olmak için 6 yıl tıp ve bunun üzerine de genel cerrahi uzmanlığı almak gerekiyor. Sonra da yıllarınızı insanların pek görmek istemeyeceğiniz noktalarındaki hastalıkları tedavi ederek geçiriyorsunuz.